Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kabak tatlısı Antalya has. Ben kabaklarımı aldım. Burada bolca satıyorlar. Kendim soydum. Şöyle dilim dilim Antalya'nın şu kırmızı kabağı. bir kilo aldım arkadaşlar. Bu tam bir kilo kabak. Soyulmuş bir kilo. Soyulmamış bir buçuk kilo kadar geliyor. Bunların kabukları şey oluyor. Şöyle bakın. Küçük küçük doğradım. Güzelce. Bizim burada bu kırmızı kabakları seviyoruz biz. Bütün lokantalarda, piyaz lokantalarında, köfte lokantalarında mevcut. Şöyle bir kabak doğradık. Bunun üstüne ben bir su bardağı oldu. iki su bardağı. Şöyle üç su bardağı. Bir de yarım. Yaklaşık altı yüz elli gram kadar arkadaşlarım. Bunu böyle kapatıp ve kendi kendine bırakıyoruz. Asla pişirmiyoruz. Böyle duracak o. Evet arkadaşlarım. Gördüğünüz üzere şekerler eridi. Ocağa koyuyorum. Isık ateşte yavaş yavaş kaynatacağım. Suyu çekince görüşürüz. Evet arkadaşlarım, kabağım şöyle bir kıvam aldı. Bakın sulu, sulu olabilir. Şeker suyunu bıraktığı için şöyle beş altı saat beklettik şekerde. Sonra kaynattık. Fırınımızı iki yüz yirmi beş derece iki yüz derece arasında değişik. Ee, alt üst turbo da açtım. Normal fırınlarda da olabilir tabii ki. Şöyle gördüğünüz üzere. Bakın. Çünkü su çok bırakıyor kabağımız. Suyu çok bıraktığı için ben çok suyunu koymayacağım. Şöyle altına yarısını suyunu bırakalım. Dediğim gibi turboda alt üstte iki yüz yirmi beş derecede koyuyoruz fırına. Pişince görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, benim fırınım oldu kabaklarım. Kapatıyoruz şimdi fırınımızı. Gördüğünüz üzere ağdalaştı. Suyunu da bayağı aldı. Biraz daha kızartmak isterseniz kızartın ama böyle gerçekten çok güzel oluyor. Soğusun. Sunumla geleceğim tekrar. Evet arkadaşlarım, kabağım oldu, soğudu.
Hiç parçalamadan şekerini suyunu çekti. Şöyle Antalya'nın size güzel bir kabak tatlısını yapayım dedim. Arkadaşlarım bu kavrulmuş da, hani e, çifte kavrulmuş dediğimiz susamı iki defa e, yanık susam dediğimiz beyaz susamda olan tahinden de koyabilirsiniz. Bu lezzet gerçekten mükemmel ötesi. Gerçek e, kavrulmuş tahin, esmer tahin dediğimiz iki kere çifte kavrulmuş. Onun üstüne de bol ceviz atıyoruz. Arzuya göre. İnanın mükemmel ötesi oluyor. Afiyet olsun. Teşekkür ederim.